Yani şu an müdürüm motobot getirsek bile yani şey yok yani. Bir... Nasıl müdürüm?
Diyor işte olay. Gerek yok.
Ya çekiyor, yavaş çekiyor.
Boru
Tabii bu akşam saatlerinde yine yağmurun ani bir şekilde yağmasıyla beraber işte başta bizim halk geçidimiz olmak üzere Osmaniye'mizin merkezimizde ve mahallelerimizde ani su baskınları yaşadık. Burada tabii Fen İşleri Müdürlüğümüz, bizim OSKİ'miz, Osmaniye Su Kanalizasyon İdaremiz ve Temizlik İşleri Müdürlüğümüz bütün ekipmanıyla sahada müdahale etmek için yerini aldı ve şu an geldiğimiz noktada da alt geçitteki yağmur sularının tahliyesini büyük ölçüde gerçekleştirdik. Tabii akşam 23 saatlerinde yine biraz yağmur gözüküyor ama devam eden günlerde havanın açık ve güneşli olduğunu görüyoruz. Burada tabii bu iklim değişikliğinin de sebebiyet verdiği bu yaşanan ani su baskınları ve sel baskınlarına karşı bizim şehirde bundan sonra yapacağımız su tahliye projelerinde kesinlikle kapasite artırımına gitmemiz gerektiğini arkadaşlarımızla yaptığımız değerlendirmelerde görüyoruz. Osmaniye'mize geçmiş olsun diyoruz. Vatandaşlarımızı bir kez daha saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. 112'den ve belediyemize yaptıkları çağrılarla ekiplerimiz şu an teyakkuz halinde ve çağrılara anında müdahale etmek için arkadaşlarımızı sahada görevlerinin başında bulundurmaya devam ediyoruz. Ve Osmaniye'mize geçmiş olsun diyoruz.